Bill Gates'in kaç evi var biliyor musunuz? Dünyanın en zengin insanlarından biri olan Bill Gates, teknoloji dünyasının dev ismi. Peki, Gates'in ev sahibi olma konusundaki tercihlerini hiç merak ettiniz mi? İlk olarak Washington'da bulunan Xanadu 2.0. Bu ev tam anlamıyla bir teknoloji harikası. 66 bin metrekarelik bu devasa malikanede yüzme havuzu, spor salonu, sinema salonu ve hatta kendi kütüphanesi bulunuyor. Gates'in bu evi inşa ettirmek için 7 yıl ve yaklaşık 63 milyon dolar harcadığı söyleniyor. Peki ya Kaliforniya? Gates, burada da birkaç mülk sahibi. Özellikle Del Mar'da deniz kenarında bulunan lüks evi dikkat çekiyor. Gates ailesi bu evi 43 milyon dolara satın aldı. Ayrıca Kaliforniya'da bulunan başka evleri de var. Ayrıca Florida'da bir yazlık ev ve Wyoming'de geniş araziler üzerine kurulu bir çiftliği de var. Gates ailesi bu evlerde doğayla iç içe zaman geçirmeyi seviyor. Gates'in seyahat ettiği ülkelerde de kiraladığı veya satın aldığı lüks evler var. Bu evler, Gates'in iş seyahatlerinde rahat bir şekilde kalabilmesi için özel olarak dizayn edilmiş. Sonuç olarak Bill Gates'in sadece bir veya iki evi yok. Dünya çapında birçok mülkü var. Her biri Gates ailesinin farklı ihtiyaçlarına ve zevklerine göre dizayn edilmiş. Bill Gates'in yaşam tarzı ve sahip olduğu evler onun başarılarını ve zevklerini yansıtıyor. Sizce bu evler arasında en ilginç olanı hangisi? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın.